Gel lan buraya şerefsiz. Şerefsiz gel lan buraya. Bu cadıyı öldüreceğim bir gün. İçeride olabilir. Evini patlatmam lazım.
Hmm, hmm, hmm.
Evet. <laughs> Yani neyse. Ben şu cadının evini patlatmak için şuradan eşya alayım.
Fakir.
Ne var zengin?
Ne yapıyor?
Hiç. Zengin bu cadı beni kaçırdı. Şimdi gideceğim evini patlatacağım.
Aa, Lisa anlatmıştı bana. Ben de geliyorum.
Tamam gel.
Bekle beni, havuza doğru gel.
Hop. Lisa her şeyi anlattı. Ama onun elinden zor kurtuldum. Ben sonra ben oradan kaçtım. Git evini patlat dedi zaten o bana.
Yo, öyle bir şey demez ki. Birazcık da bana ver T N T.
Ya tamam.
Bana ver biraz T N T.
Tamam merak etme. Sana da vereceğim. Bir dakika.
Neden?
Bölüşeceğiz gel dur. Bölüşeceğim evde. Evde bölüşelim.
Tamam geliyorum.
Lan.
Boş ver. Girdik mi?
He, hadi gel.
Nerede? Olayım ben. Bulamıyorum. Aa böyle mi?
Tamam. Evet. Tamamdır. Hadi gel. Şimdi şu evi patlatacağız.
T N T'ler nerede ki? Aa buldum. Buldum biraz.
Hepsini alma. Aldım.
yirmi tane aldım.
Tamam gel. Bu gerizek. Aa!
Pardon, T N T koyuyordum.
Kafanı kıracağım. Çok koymayalım. Evimiz patlar yoksa. Elmas evde gider. Patlatayım mı?
Ee, ben varım.
Tamam. Lisa zaten ben Lisa'dan
Ben tavana geçtim.
ne?
Tavanla ben ilgileniyorum.
Tamam tavanla ilgilen.
Ha, T N T bitti.
Git al.
Bana ver lan bana. Şuradan ineyim.
Lan!
Pardon.
Çekil. Tamam ne yapalım? Patlatalım mı?
Dur birazcık buldum elimde. Dur. Ben bir yukarı çıkayım.
Burayı kıralım.
Sakın patlatma bak ben varım. Bir sürü eşya var elimde.
Tamam dur bekle. O sen T N T'yi hallet, ben şurayı koluma kalkanı alayım. Şimdi biz evimizi nasıl koruyabilirim?
Ben bilirim. Ha!
Anca bir dakika. Sana lapisle koruy. Şu ana kayayla bir dakika. Evet tamam, ana kaya lazım bana.
Ben ayıkamıyorum. Herkes başka yerlere ayrılacak ha.
Ben şu gizli evime bak. Şurada güvenli bir evim vardı. Evim vardı.
Ben
Ha bu arada arkadaşlar, ee, burası benim güvenli evim. Burası bizim güvenli evimiz. Sadece burada yok. Burada mı? Şurada bir tane obsidyen. Lan!
obsidyenle belki koruyabiliriz. Dur bakayım.
Obsidyen patlar mı?
Bilmiyorum ki, deneriz. Kırılmaz bir bloktur bu.
Hmm.
Şöyle bir duvar oluşturalım. Ama bu bloklar zor kırılır söyleyeyim.
Zor kırarız. Ben şuraları da koyayım. Tamam. Ne yuh.
Ne yapayım? Evi korumaya alıyoruz sonuçta.
Tamam. Lan yuh ya. Bulem yuh. Şöyle yapayım da bari kırılmasın. Öf, patlamasın bari. Bu da obsidyen sonuçta değil mi? Bu da obsidyen sonuçta ama bu bak farklı bir obsidyen.
Ama ağlayan.
Bu obsidyeni ben çok zor buldum ya. Bütün gün uğraştım bu obsidyen için. Aa!
Vallahi yanlışlıkla. Düşürme!
<laughs> Ya yürü git. Allah düştü lan. Lan.
Canım acıdı.
Şuradan git git şuradan elmas kazma kap gel.
Bende var ki zaten.
Tamam.
Bakayım envanterimde var mı?
Envanterde yoksa.
Evde, evde var ama.
İyi. Git al. Al gel.
Oha. Ödeş!
Lan!
Ya ben ben de.
<laughs> Tüh, Allah seni kahretsin. Allah seni kahretsin. Tüh sana. Tüh, Allah seni kahretsin. Allah seni kahretsin. Şerefsiz. Tüh.
Sensin lan şeref.
Şu Cumalı Ceber'de görmüştüm. Orada diyordu. Lan bir yürüyün git de Allah Allah geber lan. Ay! Salak lan. Tamam gel vereyim gel. Geri zekalı. Geri zekalı.
Tamam bitti burası. Patlayabilirsin yani. Ben patlatacağım.
Patlat.
Patlatma.
Baba patlatıyorum. Gel benimle.
Ya ben patlatacağım. Ver şunu.
Tamam.
Oha.
Tamam mı işlem? Lan ben nasıl gireceğim? <laughs> Bulek ben bu.
Burada yer var.
Ama zengin. Ama zengin. Başkasıyla karıştırıyorum he. Lan zengin. Ben nasıl gireceğim? Ha, ha.
Gel gel buradan gir.
Dur, nasıl gireceğiz?
Ver ver. Ver ben patlatacağım. Ver.
Dur.
Aa aklıma geldi. Dur. Sakın patlatma. Aklıma bir şey geldi. Dur. Eve gidiyorum.
Dur dur. Gel gel.
Gel gel. Ben de gel.
Gel çak çakma vereceğim. Gel çakma vereyim patlat.
Tamam. Ben evden bir şey alacağım.
Ne yapacaksın ki?
Kazmam yok. Burada var mı kazma?
Gazım.
Kazma ver. Ver.
Tamam. Evet al. Al al. Al bu bu var.
Tamam, hadi gel patlat. Gel patlatalım. Çabuk.
Bekle. Bir eve uğrayıp geleyim ben.
Ne ya? Ne diyorsun Allah aşkına? Salak salak konuşuyorsun.
Neyse şu evden bir şey alacağım. Aklımda süper bir fikir var.
Ne yapacaksın ki? Merak ettim.
Ama biraz elimdeki envant envanterimi boşaltıp geleyim mi?
Boşalt. Boşalt ama çabuk ol.
Envanterimi. Tamam o zaman video.